Güzel bir parti yapalım bu gece. Alpan, vursana oğlum.
Bir gece de rahat durun be.
Alıyor musun, almıyor musun?
Bunlar son.
Anlamadım.
Abi yarın Zeliha buraya geliyor. Yani yeni bir hayat başlıyor benim için. Her şeyi bırakacağım. Bu son.
İyi, sen bilirsin. Ama bu gece kural falan yok kanka.
Ben Alpan'ı...
Sen kimsin?
Ben Alpan'ın karısıyım.
Ha, doğru ya. Alpan! Alpan kalk lan, karın geldi.
Zeliha. Zeliha. Zeliha.
Taksi! <laughs> Taksi! <laughs> Lütfen.
Zeliha. Zeliha. Be
<laughs> Yardım et. Yardım et ne olur.
Zeliha bekle. Zeliha bekle. Zeliha.
Git git lütfen git.
Zeliha.
Ya git ne olur ne olur git ya.
Zeliha gitme. Zeliha.
Ya.
Ben ne yaptım sana Zeliha?
Daha ne yapacaksın ya?
Ne halde olduğumu bilmiyor musun? Biraz rahatlamak da mı yasak?
Bağırma.
Bağırırım. Kocanım ben senin.
Bağıramazsın. Kocam olduğum boşanma davasını duyduktan sonra mı aklına geldi?
Geri alacaksın davayı.
Almayacağım.
Alacaksın diyorum.
Git artık Alpan. Kendini de rezil ettin yeter. Beni de rezil etme arkadaşlarımın önünde. Defol git.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Bırakın lan.
Güvenlik atın bunu.
Zeliha.
Defol.
Aşığım ben sana Zeliha.
Çık lan dışarı çık.
Yapma ne olur. Zeliha. Bırakın lan beni.
Kızıma tokat atmak ha? Kızıma tokat atmak ha? Kızıma tokat atmak! Çekilin lan! Zeliha!
Ben bugüne kadar kaç kadın getirdim buraya, haberin var mı? Kocasından, babasından, sevgilisinden eziyet görmüş kaç kadın. Bir gün burada aynı sebepten kendi kızımı göreceğim aklımın ucundan geçmezdi. Zeliha, sana yanlış yaptım. Arkamı döndüm. Hem de en ihtiyacın olduğu zamanda.
Baba asıl ben özür dilerim. Üst üste o kadar çok hata yaptım ki. Baba hepsi için özür dilerim. Affedebilecek misin beni?
Kızım.
Ya baba.
Bravo be. Vay. Vay abim bravo. Çoban Spor.
Alpan!
Abi ne olur? Abi bir sakin abi. Ya abi.
Karışmayın.
Abi.
Alpan!
Abi ne oldu? Ne oldu? Abi dur.
Ambulans isteyin. Aç gözünü Alpan. Alpan. Geri zekalı bak bana.
Hastamızın midesini yıkadık. Gerekli müdahaleleri yaptık.
Hayati tehlikesi?
Şimdilik yok. Ama birkaç dakika daha geç kalsaydı... şimdi burada değil morg kapısında olabilirdiniz.
Allah korusun ya Rabbim.
Çok teşekkür ederiz doktor bey.
Bana değil başkomiserime teşekkür edin. O yetiştirdi oğlunuzu hastaneye.
Teşekkür ederiz Hüsnü Bey.
Ne diyeceğimi bilemiyorum. Yapabileceğimiz bir şey varsa...
Var aslında.
Ne isterseniz.
Kızımdan uzak durun. Oğlunuz da uzak dursun. Hayat boyu. Selam millet.
Hoş geldin baba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Koyuyorum yemeğini.
Koy koy. Bir tabak daha koy. Misafirimiz var.
Kimmiş o misafir?
Aha. Ablam gelmiş lan.
Sen mi getirdin?
Oh be. Eşek sıpaları. Ablanızın eşyalarını getirin dışarıdan hadi. Hadi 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 hadi. Koş.
Ay canım benim.
Yavrum.
Çekilin çekilin çekilin. Yoldan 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 yoldan. Yavaş yavaş.
Nereye götüreyim bunları?
Yavaş kırıp dökmeden.
Bizim odaya koyuyorum ha.
Koy ablacığım.
Babacığım benim. Allah'ım ayırma ya Rabbim.
Hoş geldin güzel kızım.